Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BRAFL Stars oynayacağız arkadaşlar. Kutu açılımı. Yani üç tane büyük kutu olacak arkadaşlar. Yani çok uzun olmayacak. Çünkü görevler azdı, yapamadım. Poco'dan iki yüz elli falan, Jackie'den beş yüz falan işte üç tane büyük kutu almayı başardım. Ve arkadaşlar bu çok zordu ve bu, bu büyük kutulardan inşallah karakter gelir. Bu video biraz çok kısa olacak. Bir dakika iki dakika olur herhalde. Belki bir dakika falan olmaz. Arkadaşlar lütfen karakter çıkarsa like atıp abone olun. Çıkmasa da olun. Lütfen arkadaşlar. O kadar emek harcadık. Hadi yallah, gözümü kapatacağım. Geldi mi? Gelmemiş. Bunlarda gözümü kapatmayacağım. Ya benim ismim nedense hiç karakter gelmiyor bana. Bak yine gelmedi. Son büyük kutudan inşallah gelir. Gelmezse ne yapalım? Canımız sağ olsun. Supercell sağ olsun. Gelmedi. Supercell ben senin a tövbe. Yapacağınız uygulamaya var ya. Baksana. Bakar mısınız arkadaşlar? Jackie gelmiş. En güzel karakterlerin şu an bunlar geldi. Carl, Penny ve Jackie. Zar zor bunları aldım. Bakın arkadaşlar ben bir tane kırk kupa biriktirdim. kırk tane sandık biriktirdim, tamam mı? El Primo geldi, Barley geldi. Bir de Rosa gelmişti. Arkadaşlar Jackie aha da bundan geldi arkadaşlar. Jackie'yi buradan aldım. Gel gel gel. Anında Brock'un arkasında, anında bakın arkadaşlar dokuz yüz ellilik büyük kutudan aldım Jackie'yi, delirmiştim o an. Arkadaşlar Poco'yu zaten ilk başta Poco'yu aldım ben. Çok önceden. Carl, El Primo'la Barley ve Rosa kırk tane kupa sandıktan çıktı. Penny, Carl, e, arkadaşlar Jackie'den önce çıkmış mıydı? Evet, Jackie'den önce çıktılar. Ve onlar çıkınca da delirmiştim arkadaşlar. Anında bakın arkadaşlar Brawl Pass'ten çıktı onlar. Çok eskidendi. Mega kutular falan boş verin. Bakın arkadaşlar otuzda birisi gelmişti. E, bakın arkadaşlar bu büyük kutudan birisi geldi. yirmi dokuzda birisi geldi. otuzda diğeri geldi. Siz daha bilmiyorsunuz onları. Ve arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.